Hepinize merhaba dostlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Şubat ayı güncellemesiyle alakalı bilgi vereceğim. Şubat ayında birkaç önemli değişiklik var. En önemlisi Outpost Rush, yani bu P V P yaptığımız savaşlarda artık Umbral Shard düşürebileceğiz. Böylelikle solo oyuncular da artık e, Shard'la kendini yükseltebilecek, Gear score'unu arttırabilecek biliyorsunuz ki. Eskiden mutasyonda sadece elde edilebiliyordu. Bir de Gypsum'la elde edilebiliyordu. Artık P V P'ciler için de New World bir şey düşündü ve Outpost'a kazanırsanız yüz Umbral Shard, kaybederseniz elli Umbral Shard verecek. Ee, bu şartlar çok güzel oldu. Ben Outpost seven biriyim ve Outpost'ta shard kasıp bir skorumu ufak ufak arttırabilirim. Mutasyon yapmak zorunda mıyım? Değilim. Ee, tık tık yavaş yavaş yükseltim. Tabi ileriki seviyeler için mutasyon şart, yani bazen daha fazla Umbral Shard isteyebiliyor. Aynı zamanda Outpost'ta e, P V P için özel, özel itemler geliyor. Bu özel itemler şunu demişler. Outpost'ta kutu açıyorum, çöp itemler düşüyor. E, artık ben sana güzel perklü P V P'de kullanacak itemler vereceğim diyor. Outpost'a özel. E, büyük ihtimalle P V P'de böyle daha çok keenly, enchanted'lı falan böyle P V P'ye yönelik itemler gelecek. E, ayrıca Outpost Rush'ta güzel bir değişiklik daha var. Şimdi biz dungeon için gireceğiz, işte key yapacağız vesaire ya da faction'cıdan bir item alacağız. Bu faction pointlerini artık Outpost'a gelip kasabileceğiz. Saçma sapan gidip P V P görevi yapmamıza gerek kalmayacak. Ee, onun dışında Outpost'ta eskiden böyle herkes kill kovalıyordu, birinci oluyordu falan, böyle mob kesiyordu, birinci tabloda birinci gözüküyordu. Artık öyle bir şey yok. Hasar verdikçe, yani normal savaşlardaki gibi hasar verdikçe puanımız artacak. Bu da güzel bir değişiklik. Ama Outpost'un dışında Outpost en önemlisiydi benim için. Güzel oldu bu Şubat ayı değişikliğinde. Ee, onun dışında başka neler var? Şimdi biliyorsunuz karakteri vurduktan sonra iptal edemiyoruz vuruşumuzu. Dodge atarken bir atıyorsan atıyorsundur, yani başka bir şey yapamıyorsun. Bu süreçte e, mesela işte dodge atarken bunu iptal edebileceğiz. Basik ataklar, düz vuruşları yaptığımız zaman fake atabileceğiz yani. Basik atak atıyormuş gibi bir anda skill'i patlatabileceğiz ya da farklı bir yere kaçabileceğiz. Buna oyun olanak sağlamıyordu. E, bir de light attack vurduğumuzda e, adam mesela tam bizi skill atıyor. Sen light attack vurdun, geri dönemiyorsun. O sırada block basıp geri dönebileceksin. P V P'yi biraz daha güzelleştirmişler. Bu değişiklikler de gelecek. Onun dışında smelting kıyafeti var. Biliyorsunuz bir sürü şeyin kıyafeti vardı. Skinning'de işte gidiyordun, kıyafet basıyordun, işte e, Weaving kıyafeti vardı, giyiyordun, on tane fazla atıyordu. Artık smelting kıyafetleri de çıkacak. Smelting kıyafetleri de giyip smelting, asmodium gibi şeyler basabileceğiz. Bu da daha fazla asmodium demek. Smelting'de kasacağımız. Bunları nereden edeceğiz? Tier üç kutular alıyor ya, alıyoruz ya bu level atladıkça iki yüz seviyeye geldiği zaman o tier üç kutulardan düşecek.
Şimdi önemli silah değişikliklerinden bahsedeceğim. Beni en çok üzen Great Axe oldu. Daha Great Axe'den ne istiyorsunuz? Void Gauntlet'e bir çare bulmadınız. Ee, Great Axe'den ne istiyorsunuz yani? <laughs> Great Axe'in Gravity Well'ini nerfliyorlar. Şöyle bir durum var. Hatta şöyle göstereyim. Ee, evet, Great Axe'de şu alana attığım zaman ortasındaki, bak şu mouse'u gösterdiğim kısımdaki adam damage yiyordu. Ama artık alanın dışındakiler de damage yiyecek. Yani bu e, mavi alanı tamamen kapsamıyordu. E, bu bug'ı düzeltecekler. Bu güzel bir şey. Ne, e, alanın dışına çıkmaya yakın adam da damage yemesi gerekiyor. Bir de bunu atarken e, baltamı ileri doğru itiyorum ya, o hasarı kaldırmışlar attığım zaman. E, nerf olayı ne diyeceksin? Nerf olayı da şöyle. Bak şurada vuruyordu. Baltayla vuruyordu. Nerf olayı da adamlar bunu atıyorum ya, bekleme süresinde sona doğru tam patlamaya yakın e, dodge'la kaçabilecekler. Böylelikle artık kimseyi yakalamayacağız büyük ihtimalle. E, buna çözüm olarak şu skill'i kullanmanız lazım. Onu attıktan sonra adam kaçmadan bu skill'i içine çekip adamın dodge'lamasını engellemeniz gerekiyor. Anca bu şekilde oynayabilirsiniz. Artık bu skill'ler Great Axe için şart oldu. Gravity Well neden önemliydi? Gravity Well patlayan bir perk. yüzde elli ihtimalle yüzde yüz otuz damage daha fazla vurabiliyor. Yani Great Axe olayı bu aslında P V P'de. Onun dışında başka neler var? Onları da söyleyelim. Fire Staff oyuncuları için güzel bir haber. Fire Staff'ın Fireball skill'i critical damage gönderebiliyor. Eskiden düz atıyordu, zehiri bırakıyordu ama artık kritik vurabilecek. Onun dışında Ice, Ice Mage'e bir nerf gelmiş. Spike eskiden patladığı zaman çok fazla damage vuruyordu. Tek atıyordu. Onunla ilgili videolarım da var. Bu artık daha fazla kişi olduğu zaman tek atacak. Daha fazla damage vuracak. Tek kişiye bu kadar hasar vermeyecek. Bunun bir problem olduğunu anlamışlar. Ice Shower'da da adam mesela Ice Shower atıyordu. Ben böyle headshot'ta kalıyordum. Böyle böyle saçma salak hareketler yapıyordu karakter. Bunu da düzeltmişler animasyonlarda. Onun dışında diğer e, build'lerde bir nerf söz konusu değil. Çok önemli değişiklikler yok. O yüzden anlatmamayı tercih ettim. E, genel olarak bu Şubat ayının güncellemesini e, yorumlarsak Şubat ayında e, solo oyuncuları kaybetmemek için ve benim gibi mesela mutasyonu yapamıyorum işte, e, hardcore P V E'ci değilim. P V P'den de şart alabileceğim. E, onun dışında genel e, oyunla ilgili birçok bug'ı da düzeltmişler. Onları şu an anlatmıyorum. Zıplama bug'ı, zıplamada bug'a giriyorsun, koşuyorsun, bug'a giriyorsun, hızlı koşma, geri gitme falan filan. E, silah değiştirme bug'ları vesaire. Bunların hepsini düzeltiyorlar. Düzeltmeye de devam ediyorlar. Büyük ihtimalle Mart ayında güzel bir güncelleme gelecek. Yeni bir harita e, geleceğini düşünüyorum. Gelmezse zaten otuz bin oyuncudan on bin oyuncuya, beş bin oyuncuya düşer diye de düşünüyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın fikirlerinizi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.